Değerli misafirler, sevgili katılımcılarımız, A'dan Z'ye Boşanma Davaları adlı eğitimimize hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitimde benim ekrana sunacağım ve katılımcılara da biraz önce alma adresini, satın alma adresini paylaştığımız Yargıtay Uygulaması ve Doktrinde Soru Cevaplarla Boşanma Davaları kitabının bir eğitim modülü olarak tasarlandı. Bu eğitimimiz kıymetli üstadım, sevgili meslek büyüğüm Avukat Ayça Özdoğan ve değerli meslektaşım, çalışkanlığıyla bize yol gösteren Avukat Ayşe Uyanık bizlerle birlikte olacaklar. Kendilerine burada oldukları için ne kadar teşekkür etsek azdır. Ben hem sözü hem ekranı onlara bırakıyorum.
Şimdi öncelikle ben son dönemde oldukça tartıştığımız bir konu ziynet eşyalarıyla başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere bir hukuk genel kurul kararı çıktı ve sonrasında uygulama tamamen değişti. Uygulamanın tamamen değiştiği konulardan biri şu anda ziynet eşyaları. Bu kararımız çok güzel özetliyor şu andaki mevcut ziynet eşyalarına ilişkin uygulamayı. Şimdi eski içtihatlarda nasıldı? Kararda da geçiyor. Aksine bir anlaşma ya da örf adet kuralı olmadığı takdirde altınlar kim tarafından hangi eşe ne verilirse verilsin, ne takılırsa takılsın, yani ziynet eşyası, altın, döviz, T L, bunların hepsinin kadına ait olduğu yönündeydi daha önceki uygulama. Fakat bu çok tartışılıyordu, çok eleştirilen konulardan biriydi ziynetler. Hatta belki hatırlarsınız böyle çok çarpıcı bir tüp bebek kararımız vardı biz daha önce bu kararı tartışırken. Yani kime takılırsa takılsın hepsi kadınındır. Geleneksel ve tarihsel geçmişi olan bir uygulama. Neden? Daha önce işte erkek uzun yıllar askerliğe gidiyor, evlilikten sonra yıllarca askerlik yapılıyor ya da işte şehir dışına çalışmaya gidiyor. Kadının güvencesi olarak takılar veriliyordu. Ama artık günümüzde kadın erkek birlikte eş olarak bir hayatı birlikte yürütüyorlar ve sadece kadına ait olması adil karşılanmıyordu.
Ben şimdi arka arkaya önce boşanma sebeplerini, daha sonra da boşanmanın feri sonuçlarını anlatacağım. Aslında biraz temel bir mesele anlatacağım. Daha sonra kesinleşme ile ilgili özellik arz eden birkaç önemli mesele var. Onlardan söz edeceğim. Daha sonra Ayça Hocam geri dönüp usulü meseleler ve boşanma yargılamasında dikkat edilmesi gereken noktaları anlatacak. Ama önce genel kısmını bir toparlayalım diye düşündük. Boşanma sebepleri anlaşmalı boşanma dışında, onu Ayça Hocam zaten çok güzel anlattı. Geri kalan kısmına devam ediyorum zina ile birlikte. Biliyorsunuz yüz altmış birde düzenlenmiş, eşlerden biri zina ederse diğer eş boşanma davası açabilir diyor. Öğrenmeden itibaren altı ay ve her halde beş yıl geçmekle dava hakkı düşer ve Affeden tarafında dava hakkı yoktur. Şimdi zina aslında evlilik birliği içinde eşinden başka biriyle isteyerek cinsel ilişki yaşamak. Dolayısıyla cinsel ilişkinin fiilen gerçekleşmiş olması gerekiyor. Zinayı da genelde genel sebepten açılan davalarda Yargıtay kararlarında gördüğümüz sadakatsizlik ve güven sarsıcı davranış olarak nitelenen eylemlerden ayıran yönü bu. Burada ispat etmemiz gereken mesele cinsel ilişkinin fiilen gerçekleşmiş olması. Mutlak bir boşanma sebebi olduğu için de artık zinayı ispat edebildiğimiz noktada evlilik birliğinin çekilmez hale geldiğini ayrıca ispat etmemize gerek kalmıyor. Fakat son derece intim bir mesele olduğu için, iki kişi arasında yaşanan en özel şeylerden bir tanesi olduğu için bunu nasıl ispat edeceğiz? Bir de hukuka aykırı delil meselemiz varken burada Yargıtay tam anlamıyla ispat edilmesi yanında diyor ki zinaya işaret eden güçlü emareler varsa onları da zinanın ispatı olarak kabul et. Nedir bunlar? Mesela baş başa aynı otel odasında kalmak, aynı evde kalmak, konaklamak, başkasıyla yaşamak, uygunsuz fotoğraflar çektirmek vesaire gibi konuları da zinanın gerçekleştiği yönünde karine olarak kabul ediyor Yargıtay. Ancak ispatla ilgili bir sıkıntı yaşamamız ihtimali varsa, örneğin işte müzekkereyi yazdıracağız otele ama otelde birlikte konaklayıp iki ayrı kayıt açtırıp açtırmadıklarından emin değilsek o zaman davanın reddedilme riskini almayarak mutlaka ya terditli ya birlikte evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına da dayanmakta fayda var. Çünkü özel boşanma sebeplerinde boşanma sebebinin varlığını ispat edemediğimiz noktada biliyorsunuz davamız reddediliyor.